Tıp bir yere kadar geliyor, bir yerde çaresiz kalıyor. Bugün yayılan bir söylenti var. Fatih Ürek bitkisel hayata girdi. Zaten bitkisel hayatta kardeşim. Zaten koma halinde. Zaten yoğun bakımda Fatih Ürek. Fatih Ürek bitkisel hayata girdi derken zaten Fatih Ürek vücut işlemlerinin hiçbirini yapamıyor ki. Fatih Ürek hayatta çok şükür ve beyin sapı fonksiyonlarını yerine getiriyor şu anda arkadaşlar. Beyin sapı fonksiyonlarını yerine getiriyor. Eğer beyin sapı fonksiyonlarını yerine getiremezse, yani Fatih Ürek organları çalışmıyor olsa, nefes alamıyor olsa, ondan sonra Fatih Ürek vücudunda ter boşaltamıyor, idrar boşaltamıyor olsa, şu anda gayta boşaltamıyor olsa, vücudunun fonksiyonları yerine gelmiyor olsa, nefes alıp vermiyor olsa, o zaman deriz ki Fatih Ürek'in beyin ölümü gerçekleşti. O bambaşka bir şey. O ölümdür işte. O ölümdür. Yani burada beyin Fatih Ürek bitkisel hayata girdi diyen cahiller bunu kastediyorlar herhalde. Bunu kastetmek istediler ama söyleyememişler. Bilmedikleri için konuyu Fatih Ürek bitkisel hayata girdi diyorlar. Zaten Fatih Ürek bitkisel hayatta.